Hakemin notundan tekrar merhaba. Serdar Akçer'le birlikte yine bugün iki maç vardı. Bir Karadeniz derbisi vardı, Trabzon Çaykur Rizespor. Bir de çok önemli bir Sivasspor Fenerbahçe mücadelesi vardı. Sivasspor'un küme düşmemek adına mücadele ettiği bir dönemde Fenerbahçe'nin de şampiyonluk yolunda Galatasaray'ın takibini sürdürme adına önemli bir mücadeleydi. İki müsabakada aslında haftanın önemli maçlarından ikisiydi. Bunları değerlendireceğiz. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Hızlıca pozisyonlara geçebiliriz istersen. Önemli pozisyon daha var iki maçta da. Sivasspor Fenerbahçe ile başlayalım ilk olarak istersen. Sivasspor Fenerbahçe maçında Talisca'ya yapılan bir müdahale var dakika 27'de. Onunla ilgili kararlarımıza başlayalım yorumlar.
Hocam şimdi orta sahadan rakip sahaya geçerken yapılan bir mücadele bu. O anda Talisca'ya yapılan bir faul var ve bu faul sonucunda hakem bir sarı kart gösteriyor. Şimdi belki şu denebilir, hani bu bir kontrolsüz hareket mi? Ama ben bunun hakemin sanki umut vadeden ataktan gösterdiğini düşünüyorum. Çünkü umut vadeden atağın tanımında şöyle bir madde var. Diyor ki rakip takımın kalesine doğru hızla ilerleyen veya hücum eden takımın net bir gol şansı yaratma vaadi taşıyan atak. Şimdi burada baktığımızda Fenerbahçe oyuncuya eğer Talisca'ya bir faul yapılmasa Fenerbahçe açısından gol atabilme ihtimali olan bir atak başlıyor. Hakem buna değerlendirmiş, bu şekilde değerlendirmiş. Yani umut vaadi atağın engellenmesi olarak değerlendirmiş ve bir sarı kart göstermiştir. Buna da saygı duymak gerekir.
Evet, yani net bir pozisyon ama hakemin sağ ayağı bir darbe var ama sen de dediğin gibi herhalde Umut Vaden'in ataktan verdiği gibi gözüküyor.
Yani çünkü orada top için mücadele de var. Yani topa da tutmuş gerek.
Hocam dakika 35'te Skriniar'ın bir manajer müdahalesi var. Burada sarı kart olur muydu olmaz mıydı onu?
Şimdi hocam Skriniar'ın hakem tarafından verilen bir faul var. Şimdi burada ben şunu merak ediyorum hakeme. Ya bunu faul olarak veriyorsan burada karşılığı hemen umut vadeden atağın engellenmesi, biraz önce işte o yaptığınız tanım nedeniyle bir sarı kartla gelmesi gerekir. Hakem faulü verdi, sarı kartı unuttu. Zaten maç içinde hakemin hani bugün Yasin Kol'un toplam değerlendirmesini sonra yaparız ama en önemli hatası da bu.
Biraz önce Talisca'ya yapılan müdahaleden aslında burada daha tehlikeli parası.
Bu daha yani daha net bir pozisyon. Çünkü direkt ceza sahasına çaprazdan gidecek pozisyon. Ya o Talisca'yı veriyorsa bu kesinlikle sarı kart olması gereken bir pozisyon.
Aynen. Ben de aynı düşünüyorum.
Yine dakika 40'ta Talisca'nın işin içinde olduğu bir pozisyon var.
Önden önceki pozisyon, hatta maçtan sonra teknik direktörler ve takım yöneticileri buna itiraz ettiler ama şunu söylememiz lazım.
Evet.
Oyun kurallarına göre rakibin ilerlemesini temaslı mani olmak, engellemek bir ihlaldir ve bu temas olduğu için de direkt serbest vuruştur. Burada ben şey görüyorum, oyuncunun böyle bir omuzu ortaya doğru çıkartması var. Çok net bir şekilde gözüküyor. Bence faul. Bundan dolayı da bir hakemin kararını herhangi bir şekilde eleştirmemek gerekir. Ama şunu söyleyeyim. Burada Talisca bir şey yapıyor. İhlal noktasından topu geriye alıyor bir önce. Sonra oyuncular itiraz ediyorlar, uyarıyorlar. Şimdi normal olması gereken şu, oyun kuralları kitabına göre faulün yapıldığı noktadan serbest vuruşun kullanılması gerekir. Hakem işaretlediği halde geriye aldı. O biraz avantaj sağlamaktır. Çünkü sağa sola veyahut da geriye almanız size avantajlar sağlar. Hakem sonradan fark etti. Uyardı, yerini aldırtmak istedi ama gene Talisca yapacağını yaptı. Böyle biraz daha geriden atışı kullanmayı başardı.
Burada hocam Umut Vaat Eden atak vesaire onunla ilgili bir şeyden bahsedebilir miyiz?
Hocam burada Umut Atak başlamış çünkü iki tane defans oyuncusu daha var. Yani kaleye yaklaştığı pozisyonda önünü kesme ihtimalleri vesaire. Umut Fadıl'ın atağın esasında şöyle bir tanımını daha netleştirebiliriz. Hani biz Doksa diyoruz ya, bariz gol şansı. İşte o bariz gol şansı olmadığı kriterlerden bir tanesi eksikse eğer sen kalkıp Umut Vaat Eden ataktan bahsediyorsun. Burada hani tam anlamıyla o kadar çok fazla pozisyon verse kabul eder misiniz? Yani ama bence değil pozisyon.
Rakip oyuncu sayısı da fazla açıkçası burada.
Rakip oyuncu sayısı fazla. En azından iki tane defans oyuncusu kademede duruyor o.
Hocam yine maçtan sonra çok konuşulan bir Mert Müldür ceza alanı içinde düştüğü bir pozisyon var. Düştü mü düşürüldü mü? O da bir.
Hocam şöyle söyleyelim. Dakika 54'teydi galiba o pozisyon. Hani hakemlerin maç içindeki bir takdir hakları vardır. Bu da hakemin maç içindeki takdir hakkına girebilecek bir pozisyon. Yani benim şahsi fikrimi soruyorsan ben penaltıdan yanayım. Onu baştan söyleyeyim. Ama müsabakanın ben gözlemcisi olsam ve burada hakem kararını niye vermediğini sorgulamam. Çünkü takdir hakkı var, bu tip pozisyonlara müdahil olmaz. Sebebi şu: VAR'ın mantığında biz en doğru kararı bulmak değil, açık bariz hata varsa düzeltmek üzere oraya müdahale etmek. Şimdi VAR şöyle bakıyor. Sahada verilen bir karar var, devam. Bu devamı destekleyebilecek element var mı ki şu iki tane açı geliyor. Açılardan birine baktığımız zaman çok net penaltı diyorsunuz. Orada hiçbir sıkıntı yok. Ama kale arkasındaki açıya baktığınızda orada büyük bir soru işareti oluşturuyor. Büyük bir ihtimalle bundan da ya buna penaltı değil diyen de çıkacak. Ben eminim zaten gri bölgelerde VAR müdahalesinden bahsedemeyiz. Bunu da baştan söyleyelim. Ama hani ben şu mantıkla bakıyorum. Hakem sahada devam verse desteklerim, penaltı verse desteklerim. Şahsi kanımı soruyorsan da bana göre penaltı olsun.
Hocam ben burada izlerken şöyle bir hissiyata düştüm. Farklı açılardan bakarken.
Sivaslı oyuncu hani ayağını koşu yola sokuyor ama son anda böyle hani hataya düşmemek için vazgeçip ayağını böyle bir kısıyor gibi. Hani tam götürüyor, devam etmiyor.
Yani yavaş orada Mert Müldür'ün düşüşü ne kadar etkilendi, oyuncuyu ne kadar etkiledi, bu mücadele bir adil mücadele mi? Buna bakmak gerekir. Yani bu onun için diyorum ya, hakemin takdirine kalan bir pozisyon. Yani sahada hakem tarafından verilmesi gereken bir karar. Bu böyle kanıt sunabileceğiniz net kararlardan biri değil. Onun için de hakemin devam kararına saygı duymak lazım. Ama tekrar söylüyorum, hani şahsi kanımca ben orada hakem olsaydım ben ne verirdim? Ben penaltının daha yakın diyorum.
Hocam bir de kamuoyunun bir sesi olarak sorayım, insanlar merak ediyor. VAR burada neden karışamaz diyorlar. Yani sonuçta müdahale var, temas var.
Yani şöyle bir kanıt sunmak zorundasınız. Sunacağınız kanıt yoruma açık olmayacak. Siz oyuncunun müdahalesindeki şiddetin, yoğunluğun, hızın ölçemezsiniz VAR'ın odasındayken. Hani bu bir tekme sallama olur. O tekme sallamayı gösterirsiniz. Bir Galatasaray maçında var, VAR müdahalesi vardı orada. Mesela orada tekme sallıyor. O tekme sallamak bir kanıt. Onu gösterebiliyorsunuz. Ama böyle baldırın üzerinden düşürme şeklinde ya da oyuncunun engelleme şeklindeki olan pozisyonlarda kanıtı sunmak çok zor. Mesela hani biraz önce dedik ya, o gol attı Talisca abi serbest vuruşta. O pozisyon ceza alanı içinde olsaydı ve hakem herhangi bir müdahale etmeseydi orada da biz şunu tartışacaktık. VAR müdahalesi olur mu olmaz mı? Çünkü yoruma açık. Temaslı bir eylem olsa bile. Kanıtı çok net veremeyebiliyorsunuz bazı pozisyonlarda. VAR her zaman kanıt arar. Bunu baştan söyleyelim ve VAR hiçbir zaman en doğru karar için sahada yok. VAR açık, net, bariz hatalar için onlara müdahale eder, onları telafi etmek içindir.
Aynen öyle hocam, açıklığa kavuşturmuş olduk. Yine peşinden Mert Müldür'ün bir sarı kart pozisyonu var, onu değerlendirelim.
Ya bu çok net bir ayağa basma. Zaten penaltı beklentisi oldu. Döndüğü yerde burada faul pozisyon. Ha burada Mert Müldür'ün yaptığı hareket bizim step off foot dediğimiz. Yani oyuncunun üzerine ayakla bastığı şekilde o prosedür bir hareket. Bundan dolayı da sarı kart normal. Doğru bir sarı kart.
Doğru bir sarı kart. Hocam dakika 74, Osayi'nin yine bir ellerin kolların kullanımı ile ilgili bir pozisyon.
Osayi burada zaten hani büyük bir ihtimalle hakemin de işareti de çok güzeldi burada. Osayi'nin pozisyonunda hani elini açıyor, rakibini arıyor, buluyor. Arkasında olduğunu farkında, rakibinin orada olduğuna dair farkındalığı var. Ne yaparsa sonucunun ne olacağını da biliyor. Ellerini illegal şekilde, adil olmayan bir şekilde rakibinin yüzüyle, hatta çenesinin altıyla, şu bölgeyle bölüştürüyor. Sarı kart doğru karar.
Hakem güzel gösterdi dedi hocam. O da ne kadar önemli değil mi? Beden dili hakemde.
Yani tabii beden dilini doğru kullandığınızda en azından tribündeki insanların soru işaretlerini kaldırıyorsunuz ortadan. Size olan güvenleri artıyor. Yasin'in bu musabakada gerçekten hani hem beden dili anlamında da eskiden çok fazla gereksiz beden dili kullanıyordu. Burada daha kısıtlı kullandı. Doğru zamanlarda kullandı. Kararlar da doğru olunca hakeme olan güven arttı.
Hocam dakika 85'te bir maçta çıkan bir kırmızı kart vardı. Bariz gol şansı olarak nitelendirildi. Doğru mu yanlış mı onu tartışalım.
Hocam şimdi bizim bariz gol şansı için 4 tane kriterimiz var. İhlal ile kale arasındaki mesafemiz, oyunun yönü, topun kontrolü veya kazanabilme ihtimali, savunma oyuncularının konumu ve sayısı. Şimdi buradan baktığımızda bunların hepsi var. Bu 4 tane kriteri tamamını tutmuş vaziyette. Siz bu 4 tane kriterde tuttuğuna göre pozisyonda çok net bir şekilde elle çekme. Bu ceza sahası içinde olsaydı da biz buna top için mücadele olmadığı için kırmızı kart diyecektik. Onu da söyleyeyim. Yani ceza sahası dışında kesinlikle kırmızı kart da ceza sahası içinde olsaydı da kırmızı kart diyeceğimiz bir pozisyon. Çünkü top için mücadele yok. Ya da topla oynamaya teşebbüs yok çekme hareketlerinde. Bariz gol şansı, bundan dolayı da kırmızı kartla ihraç doğru. Ben hakemi takdir etmek lazım. Şundan dolayı bizde genellikle son zamanlarda bu tip kritik kararlar, bu tip major kararlar VAR'a uğra hakem bırakmadan kendisi çözdü. Tebrik etmek lazım.
Hocam bu maçla ilgili pozisyonumuz bu kadar ama Trabzon Çaykur Rizespor maçına geçmeden önce istersen kısaca Yasin Kol'un performansını da değerlendirelim. Senden alalım.
Hocam şu şöyle, Yasin geçen sene klasman düşürmüş bir hakem. Onu söyleyeyim yani sezonun ortasında sezona başlarken de birinci lig hakem olarak başladı. Sonra o işte havuz sistemi, Merkez Hakem Kurulu tarafından havuz sistemi yapınca Süper Lig hakemi oldu ve her gün üstüne bir şeyler koydu, koydu, koydu. İşte derbi yönetti. Derbiden sonra da bu akşam gerçekten baktığımızda eleştirileri almış, kendini geliştiren bir hakem. Sorun şurada. Bir önceki MHK, Ahmet İbanoğlu MHK'si klasman düşürürken ve bu Merkez Hakem Kurulu da işte havuz sistemiyle sisteme dahil edip derbi veren bir duruma geldi. Ortada geçen zaman bir yıl, yani bir yıl işte 3 aylık bir süreç, belki Nisan, hani geçen senenin Ocak ayında klasmanın yapıldığını varsayarsak bir yıl 4 aylık bir süreçten bahsediyoruz. Bir hakemin bir klasman aşağı indirilip sonra tekrardan bir yıl 4 aylık bir süreç derbi yönetebilecek, kritik maçlar yönetebilecek ki bakın bizim 7 tane FIFA hakemimiz var. Hadi Halil Umut Meler sakatlığı var şu anda. Ondan dolayı belki performans gösteremiyor ama diğer hakemlerden daha önemli maçlara atanması önem arz ediyor hakemlik açısından. Demek ki Merkez Hakem Kurullarında hani biz diyoruz ya hakemlik kariyeri bitsin vesaire, o kadar kolay olmaması gerektiğinin de en güzel örneği. Yasin hakemliğinin en rahatlamış dönemini yaşıyor. Çünkü bir aşağı indi, bir daha yukarı geldi. Artık yapacak her şeyden de çok iyi dersler çıkartmış durumda kendine. Sürekli üstüne koyarak gitti. Bugünkü maçta da öyle yani. Bir tek Skriniar'ın sarı kartını eleştiriyoruz baktığımızda. İyi yolda gidiyor. Bu sezonun flash hakemlerinden biri. Ama tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Geçen seneki Merkez Hakem Kurulu klasman düşürdü. Bu seneki Merkez Hakem Kurulu havuz sistemiyle yukarıya aldı ve derbi vermeye başladı. İşte Türkiye'deki hakemlik sisteminin ne kadar kötü durumda, kötü yönetildiğini, yani bir merkez hakem kurulunun klasman düşürdüğü bir sene sonra da en üst düzey hakemler durumuna gelebiliyor. İşte bundan dolayı da zaten hakemlik sistemine ya da hakemliğe güven yok şu an.
Hocam Yasin Kol'la ilgili kısaca ben de birkaç kelime söyleyeyim, öyle geçelim Trabzon Rize maçına. Yasin Kol'la ilgili şöyle bir hissiyat oluştu bende. Yani böyle bazen bu tip isimsiz hakemler çıkıyor, görev veriliyor ama bazen altından kalkamıyorlar. Beşiktaş Galatasaray maçında da mesela belki de insanlar nereden çıktı bu hakem dedi, bilmeyenler, biz tanıyoruz ama o maçtan da bu maçtan da aslında alnının akıyla çıktı genel olarak totale bakarsak.
Ben şimdi hata yapmıyor diyemeyiz. Hata yapıyor tabii ki. Bir hakemin hata yapmaması çok zor. Yani bu hakemler hata yaparlar. İnsani hata yaparlar. Önemlisi o. İnsani hata olsun ve maçın sonucuna etki eden hata olmasın yeter ki. Yasin Kol'un da bu iki maç arka arkaya hani baktığınızda hiçbir şekilde maçın sonucuna etki edecek hataları olmadı. Gerçekten diyorum ya, hani hakemlik öyle bir şey ki böyle dalgalı gider bazen. Denk getiremezsiniz. Ama işte merkez hakem kurulları ve hakem yöneticilerinin asıl devreye girmeleri gereken belki de burada. Şimdi bu merkez hakem kurulu havuz sistemi yapmasaydı Yasin Kol tekrardan sistemi içine dahil olamaz. Ha şu var. Geçen sene klasman düşen hakemlerden bu sene havuz sistemine dahil olup da çok başarılı olamayanlar da var. Onlara da konuşmak gerekir. Yani Yasin Kol bir ekstra olarak çıktı. Ama şunu sorgulamaktan da edemiyorum. Sezon başında bu mevcut Merkez Hakem Kurulu'nun hakemlikle ilişkileri kestikleri, klasman düşürdükleri, hakemlerin durumlarında soru işareti. Yani demek ki onlara da birer şans verirse biz onları da sahalarda başarılı olarak görebilme ihtimalimiz var.
Evet, aynen öyle bir durum var. Keşke olsun.
Nasıl geçen sene Ahmet İvanoğlu Merkez Hakem Kurulu'nu eleştiriyorsak, şimdiki Merkez Hakem Kurulu'nda bu sebepten dolayı eleştirmemiz gerekiyor.
Yani evet, hele ligin sonlarının yaklaştığı bir dönemde o aslında tecrübeli hakemler de var. Bunca zaman hani bu sezon şu zamana kadar görev almayan hakemler arasında tecrübeli hakemler de var. Kullanılabilir ama şimdiye kadar kullanılmadı tabii bu MHK tarafından.
Bir sayıda hakem ne diyor? Diyor ki işte 15-16 hakemle Merkez Hakem Kurulu ligi götürmeye çalışıyor. Ve şimdilik de iyi gidiyorlar. Yani şans da yanlarında skora etki etmiyorlar. Yoksa Galatasaray Samsun maçıyla hakemin bu hataları bayağı fazla. Skor oraya yapıldı.
Doğru. Hocam Trabzonspor Çaykur Rizespor maçına geçelim. Orada da birkaç tane pozisyonumuz var. Maçın başında dakika 10'da bir penaltı beklentisi olmuştu. El var mı yok mu onu değerlendirelim.
Ben Osman onu çok ben de ilk başta gördüğümde acaba ele mi çarptı diye düşünüyorum. Şuraya çarptı yani tam şu bölgeye çarptı. Şimdi bizim böyle biraz daha kalkarsan belki daha net gözükecek. Bizim elle oynamalarda şu koltuk altı bölgemiz var ya, şunun üstü ihlal sayılmaz. Şu bölgenin üstü ihlal sayılmaz. Şu koltuk altı sınır çizgisidir. Bunun üstüne top çarptı mı ihlal sayılmaz. Bunun altına giderse ihlal sayılır. Elle oynama sayılır buradaki bütünlükler. Şuradan alırsanız, yani ben şöyle dik durduğumda şuraya alırsanız top şu bölgede bir yere çarpıyor gibi Çok net bir şekilde tam şuraya çarpıyor. Zaten ihlal olan bir yere çarpmıyor. Ha, ihlal olmasa başka yere çarpsa da zaten oyuncu kolunu kapatabildiği kadar kapatmış veya kapanabildiği kadar kapanmış bir pozisyondaydı.
Hocam ilk yarıda zaten çok pozisyon yoktu. İkinci yarıda Zubkov'un bir sarı kartı var 51'de.
51'de evet, orada işte bu ellerin kolların illegal kullanımları bizde bu Türkiye'de çok fazla arttı. Onu da söyleyeyim. Yani bir gün de konuştuk, bugün de konuşuyoruz. Bu ellerin kolların illegal kullanımında sıkıntı var, sarı kart. Bundan dolayı da sarı kart doğru.
Doğru.
Çünkü çenenin altına doğru yapılmış bir ellerin illegal. Bakın ellerin illegal kullanımındaki mantık şu. Siz rakibinize göre adil olmayan bir şekilde kullanıyorsunuz ellerinizi. O kullanmazken siz kullanıyorsunuz ve bu işte yüze vesaire gibi çok net bir yere geldiğinde de zaten sarı kart olarak değerlendiriyor.
Hocam dakika 68'de Emrecan'ın bir ceza alanına girerken pozisyonu var. Onu da değerli.
Hocam o pozisyonda hakem çok güzel yer aldı, onu söyleyeyim. Çizgiyi de görecek şekilde bir yer aldı. Ya bana göre ikili mücadele futbolun sınırları içinde olan bir ikili mücadele. Adil olmayan bir ikili mücadele değil. Devam kararını doğru buluyorum.
Devam dedik. 71. dakika hocam yine Zubkov'a yapılan bir müdahale var. Yine eller
Ama kart kaçtı. Burada sorun şu. Rize sporlu oyuncu Zubkov arkasında olduğunu bilirken mücadele esnasında şu kolunu o kadar böyle yukarı kaldırdı ki direkt şu çenenin altına doğru bir yere geldi oyuncu. Şimdi biz hep ne diyoruz? Kontrolsüz hareketin tanımında rakibine olabilecek etkileri göz ardı etmek var. Siz arkanızda olduğunu biliyorsunuz. Mücadelenizi adil olmayan bir şekilde yapıp rakibinize olan etkileri göz ardı ederekten yaptığınız bir hareketse ki bu öyle bir hareket. İşte el yüze geliyor. Kontrolsüz hareket. Sarı kart olmalı.
Sarı kart. Hocam Varasanovic'in arka arkaya gördüğü kartlar var. Onu
Güzel. Bir enteresan bir tanesi yardımcı hakemin önünde oldu ki yardımcı hakem var, o hakemi destekledi ve sarı kart çıktı. Büyük bir ihtimalle hani faali yardımcı tespitine göre kartın gösterilmesini de yardımcı hakem söylemişti. Ama o pozisyonda sarı kart yok. Hani belki faulü tartışırız. Bence faul de yok ama hani faul verdi diyelim. Sarı kart bir eylem yok. Ama arkasından hemen bir dakika sonra yaptığı hareket. Orada işte tackle'ı yaparken ayakkabının çivilerini gösteriyor rakibine doğru. Son dakikada dizini büküyor, kırıyor ama tam basıyor üstüne doğru rakibinin. Bu bir sarı kartlık hareket. İlki de sarı kart olduğu için hakem tarafından ikinci sarı kart da ihraç edildi. Ama ilkini sanki benim anladığım kadarıyla maçı izlerken fark ettiğim kadarıyla, çünkü iki maçı aynı anda izlemeye çalıştım. Böyle pozisyonlar olduğunda da şey oluyor. Böyle hani bir pozisyon oluyor, ikinciye bakıyorsunuz. Sonra biraz geriye alaraktan işte o geliri yaptık. O sırada şunu anlıyorum ki hakemin çaldığı bir pozisyon değil, yardımcının bayrağınla çalınan bir pozisyon olduğu için doğru da geldi pozisyon.
Doğru geldi. Hocam son pozisyonumuz dakika 86'da Moşi'nin bir artık sert müdahale denilebilir arka arkaya.
Ama orada da çok enteresan bir arka arkaya bir tık tık olan bir pozisyon var. İlki de sarı kart, ikincisi de sarı kart bir pozisyon. Ama ilk pozisyon hadi hakem tarafından değerlendirilmedi. İkinci sarı kart çok net bir sarı kart. Kontrolsüz, top içi mücadele olmadan direkt arkadan hatta dizine doğru. Orada böyle ayağının kramponun ucu filan gelse kırmızı filan düşünürüz. Yani çiviler miler gelmeye kalksa kırmızı bile düşünülebilecek. Biraz daha yüksek kuvvet, aşırı kuvvete kaçtığı zaman o bile düşünülür. Ama sarı kart doğru. Tekrar diyorum, buradaki en büyük sorun o 75. dakikadaki olmayan sarı kartın verilip Veresunel için ikinci sarı kartla ihraç edilmesi. Ama ben burada hakeme de eleştiremem. Çünkü o kararı hakem vermedi. Yardımcı hakemden gelen bilgiye göre vardı. Siz bir ekipsiniz. Yardımcı hakeminize güveniyorsunuz. Demek ki hakem burada görev paylaşımlarında yardımcı hakemlerine bırakmadan kendisi de değerlendirmesi gerektiğini anlayacaktır. Maçtan sonra o pozisyonu seyrettiğinde tahminim öyle olsun.
Çağdaş Altay için ne dersin hocam? O da genç bir hakem, şans veriyor. Önceki MHK'de de vardı Çağdaş Altay.
Evet, yani genç hakem diyoruz esasında genç hakem.
Evet, yaş olarak bakarsak değil.
Ön plana çıkmayan şimdi şöyle, bir hakemden çok biz şunu desek daha
Evet. Yeni şans verilen belki.
yıpranmamış olarak da. Yani yoksa genç değiller baktığımızda. Şimdi geçen senelerde bazı hakem arkadaşlar vardı, genç hakem diyorlardı. Yaşları 40'ların üstünde genç hakem değiller. Sadece kullanılmamışlar, yıpranmamışlar. Öyle bir durum söz konusu. Bu hakem arkadaşlar için de geçerli. Şimdi önemli olan şu hocam. Türkiye Ligi'nde, Süper Lig'de siz çıktıktan sonra özellikle de böyle işte 3-4 büyüklerin maçlarına çıkmaya başladığınızda otomatikman hata yapıyorsunuz ve yıpranmaya başlıyorsunuz. Bu da size ne yazık ki hani o yıpranmadan dolayı tolere edilemez duruma geliyor. Çünkü sizi hedef tahtasına koyuyor. Medya hedef tahtasına koyuyor. Siz hatalar yapıyorsunuz. Bir de hakemlik öyle bir şeydir ki bir hata yapmaya başlarsınız, bu şanssızlık arka arkaya gelir genellikle ve yıpranmış oluyorsunuz. Şimdi yeni bir jenerasyon var mı? Var ama bu yeni jenerasyonun içinde bizim kamuoyunun yeni tanıştığı insanlar var. Esasında hakemler bize göre, bu işi takip edenlere göre yeni değiller. Süper Lig kadrosunda olan kişiler bunlar ama işte daha önceki Merkez Hakem Kurulu'ndan tarafından çok fazla fırsat verilmemiş kişiler. Fırsat veriyorsunuz. Maç yönettikçe de hakemler böyle, yani futbol nasıl oynarsınız, hani bisiklete binmek gibi, ne kadar çok bisiklete binersiniz o kadar daha iyi ustalaşırsınız gibi. Hakemler için de geçerli. Futbol, araba sürmek gibi. İlk başta hani vitese bakarsınız vesaire. Hakemlik de böyle. Ne kadar çok yönetirseniz o kadar ileri doğru ilersiniz. Ama şu bir gerçek. Burada önemli olan Merkez Hakem Kurulu, yani hakemleri yöneten tarafın Hakemleri yıpratmadan maç atamaz. Siz işte ben bir hakem buldum, biraz da bu iyi bir hakem, kaliteli bir hakem, kumaşı var deyip sürekli maç verip o da sürekli yıpranmaya başlarsa ki mesela bunu biz Mehmet Türkmen'de görmüştük, biraz geriye çektiler, sonradan toparlamaya başladılar. Oğuzhan Çakır'ı da aynı şey. Çok yıpratırsınız. O yıpranma süreci şu olur. Hani bir yıl tamam bu sefer ilk defa çıktığı için, ismi yeni duyulduğu için tolere edilir. İkinci yıl belki biraz daha tolere edilir ama o üçüncü yılda işte o hani hata yaptığınız zaman heybeniz dolmaya başlıyor. Heybe doldukça da hatalar arka arkaya gelmeye başlıyor. Üstüne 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 bu sefer kamuoyu sizi kabul etmemeye başlıyor. Bu da birazcık merkez hakem kurullarının hakem atama taktikleriyle alakalı. VETAS filan diyorlar ya, ben o VETAS işine pek inanmıyorum yani, onu da söyleyeyim. VETAS yalan, çünkü ben de az buçuk bu bilgisayar işlerinden ilgilenen, böyle hobi amaçlı ilgilenmeyi seviyorum. Özellikle de yapay zeka eğitimleri vesaire anlamında. Şimdi bakıyorsunuz normalde bir veride siz veriyi girdiğinizde arka arkaya maç atamaması gerekir aynı takımın maçlarını. İşte bir hakeme bakıyorsunuz arka arkaya Galatasaray çıkmış, arka arkaya Trabzon çıkmış ama hala maç oluyor. Aynı hakem son iki maçı Trabzon maçı, son iki maçı Galatasaray maçı gibi. Bu da VETAS sisteminin olmadığını ama Merkez Hakem Kurullarının bunu böyle verdiğini kamuoyuna anlıyorum. Şu var, dünyada kullanılmıyor mu? Kullanılıyor ama nasıl kullanılıyor biliyor musun? Mesela Almanya bunu şöyle kullanıyor. Bu yapay zekalı ya da işte algoritmik sistemlerle atamalar var ama orada üçlü alternatif alıyor mesela Merkez Hakem Kurulu. İşte üç tane isim belirliyor. Gene son kararı Merkez Hakem Kurulu. Mesela İspanya'da hala eski klasik sistemle hakem atanıyor. FIFA'da hiç yapılmıyor, onu da söyleyeyim. FIFA bu veri taban sistemini kullanmıyor. Böyle bir sistemi yok. UEFA'nın yok. Hani bir tek bir Almanya kullanmış. Biz de bu Alman modelini almaya çalışıyoruz ya. Herhalde oradan dolayı bir sevdamız var. Dünyada soruşturduğumda ne Fransa'da, ne İspanya'da, ne İtalya'da, ne Portekiz'de böyle yapay zekalı veri tabanlı ya da algoritmik sistemlerle hakem ataması olmadı. Almanya'da var. Almanya'daki sistemde tamamen maç atama değil, Merkez Hakem Kurulu'na altlık oluşturma şeklinde bir sistem var. Yani veri sağlayan bir sistem var. O atamayı o yapmıyor. Son kararı gene Merkez Hakem Kurulu veriyor. Çünkü hakemlik psikolojik de bir şeydir. Hakemin sahadaki performansı, takımlarla ilişkileri, sizin maç planlamanız 2 maç, 3 maç sonrasında, yani mesela şimdi bir Fenerbahçe Beşiktaş maçını şimdiden düşünüyorsunuzdur hangi hakemi verdiğini ama bizim Merkez Hakem Kurulu pek düşünmüyor, onu da söyleyeyim yani. Düşünseydi ardı arda aynı takım maçına hakem vermezdi.
Böyle bir sistem olması gerekiyor. Şimdilik gidiyor. Bakalım ne kadar gidecek. Yani sezon en azından şuna şükretmek lazım. Sezon başında gördüğümüz o maçın sonucuna çok fazla etki eden hatalar ortadan kalktı. Majör hatalar azaldı. Eskiden bir maç seyrettiğimizde sezonun başında ya da işte ya devre arasına kadar, hatta devre arasından da sonra işte bu Slavko Vincic gelene kadar diyelim. Hani Slavko Vincic'ten önce, Slavko Vincic'ten sonra belki de o bu. O gelene kadar her maçta en az 1-2 majör hata vardı. Şimdi majör hatalar azaldı. İnşallah son 7 hafta, bu son 7 haftada hakemler sıkıntısızca ligi bitirirler. Çünkü ligin dibi alev alev. Şampiyonluk yarışında 3 puan fark hala çok çok değişir. Çok çok kapalı. Zorlu maçlar var. Özellikle de şampiyon takımların düşmeme hattındaki takımlarla maçları var. Onlar artık tüm varlığını yokluğunu koyacaklar. Aynı şekilde de düşmeme hattını ilgilendiren çok kritik maçlar olacak. Hatta düşmeme hattındaki takımların birbirleriyle maçları da var. Bunlar da en az bir derbi kadar önemli olacaktır.
Hocam ağzına sağlık. Kapatmadan istersen birlikte hatırlatalım. Biz emek veriyoruz. Bazen gece yarıları yapıyoruz çekimlere. İnsanlar bizi görmeyi istiyorlarsa, beğeniyorlarsa takip etsinler, abone olsunlar, hatta yorum bıraksınlar. Biz pozisyonları kendimizce, kendi yani özellikle sen tecrübelerine dayanarak değerlendiriyorsun pozisyonları ama farklı fikirde olanlar varsa yazabilirler. Yorumlarda tartışılsın. Yani bu şekilde olmalı. İnsanlardan geri dönüşleri bekliyoruz. Güzel geri dönüşler aldık şimdiye kadar sağ olsunlar. Biz bu şekilde seri şekilde çalışmaya, yorumlamaya devam edeceğiz pozisyonları. Bu haftada 3 maç hatta 4 maç yorumladık. İnşallah bundan sonraki haftalarda da devam edeceğiz. Herkese önümüzdeki hafta, yeni haftada yine kritik maçlar var. Kritik maçlarda arka arkaya yine programları hakemin notunu çekmeye devam edeceğiz. Tekrar hatırlatalım, abone olmayı, yorum bırakmayı, beğeni butonuna basmayı, hatta hype puanı vermeyi unutmayalım. Teşekkür ediyoruz herkese şimdiden. Hocam sana da çok teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık. Bir sonraki programda inşallah görüşmek üzere.
Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.